Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün endeks kapanışını yaptık. on bin sekiz yüz yetmiş iki puandan geldi kapanış. Gün içi zirveye yakın kapattık. Bu bizim için pozitif oldu yarın açılış açısından. Haftalık mumda da yeşile döndük. Hacim de bugün güzeldi. yüz üç nokta beş milyar T L hacim yaptık. Genel şöyle bir bakalım. Bugün BIST yüzde seksen altı hisse pozitif kapattı. BIST otuzda ise yirmi sekiz hisse pozitif kapanış yaptı. İlk beş aracı kuruma baktığımızda alış satış e, dengeli görünüyor ancak alış tarafında H S B C bugün endeksi sırtladı diyebiliriz. bir milyar beş yüz yetmiş milyon T L'lik alış yaptı. E, arkasından yine dün ve önceki günde olduğu gibi e, Bankof dört yüz yetmiş bir milyon T L'lik e, alıcılı kapattı. Satış tarafında İş Yatırım, Ziraat, Deniz Yatırım, Oyak ve Garanti Yatırım vardı. Bugün yükseliş biraz daha genele yayıldı. Endekste ana hisselerde e, genele yayılan bir yükseliş vardı. Para giriş çıkışına bakalım. Bugün en çok para girişi Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, e, Koç Holding, Ek G O, Coca-Cola, Sasa, Zoren, Enka'yı, Tekfen ve Kozal olmuş. Para çıkışına bakarsak e, Bimaş, Ereğli, İşçe, Tüpraş, Akenerji, Koç Metalürji, Garanti Bankası, Türkiye Sigorta, Altınay ve Mavi en çok para çıkışı olan hisseler olmuşlar. Yani ana hisselerde e, para girişiyle günü kapattık diyebiliriz. Yani büyük hisselerde girdi yine para. Endeks grafiğine bakacak olursak yine bu yükselen kanal içerisinde hareketimize devam ediyoruz. on bin iki yüz puandan bir kanal alt bandından dönüş yapmıştık. üç gündür güzel yeşil mumlar alıyoruz. Şurada hacimleri görüyoruz. iki gündür hacimlerde artış var. Bu bizim için pozitif. Hacimler yükselişi teyit ediyor. Bu grafiğimiz günlük grafikti. Şurada şöyle on bir bin doksan tepesinden bir düşen çizdiğimizde bugün bu düşen trendi de yukarı yönlü kırmış olduk. Bu da pozitif oldu. Bu kırılışın hacimli olması da yine aynı şekilde pozitif. Bundan sonra ne yapacağız? Bir önceki zirve olan on bir bin doksan bir puanı takip edeceğiz. Şurada bu düşüşün Fibonacci seviyeleri var. on bin sekiz yüz kırk dokuz Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesiydi. Bunun da üzerinde kapanış almayı başardık. Şimdi artık eski zirvemiz direnç oldu on bir bin doksan puan. Yine on bin sekiz yüz kırk dokuz ve on bin altı yüz elli dokuz puan, e, destek olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Yalnız şurada on bin dokuz yüz elli beş puanda Bollinger üst bandı var. E, bunun üzerinde kapanış gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Trendin devamı açısından. Bollinger üst bandının üzerinde gelen kapanışlar bize yine bir trend teyidi olarak karşımıza çıkacaktır. Bir de dolar bazlı grafiğimize bakalım. Dolar bazlı grafiğimizde üç yüz otuz dört sent diyelim. üç yüz otuz dört sentte bir kapanış yaptık. üç yüz otuz sent direncimizdi. Burayı kırdık bugün. üç yüz otuz dört sentte kapanış yaptık. Zirve üç yüz kırk dört sentte. üç yüz kırk dört senti takip edeceğiz bundan sonra direnç olarak.
e, üzerinde dört dolar ve beş dolar seviyelerini zaten dün konuşmuştuk. E, o seviyeleri bekleyeceğiz. üç yüz kırk dört sent üzerinde e, kapanışlar geldiği müddetçe. Şimdilik e, teknik olarak hisselerin de görünümü gayet güzel. Bugün gün içinde de e, paylaşmıştık Tüpraş ikili dip formasyonu. E, şu an formasyon aktif. yüz yetmiş iki seksen üzerinde e, yüz seksen beş seksen hedefi var. Yine şişede dolar bazlı Tobo formasyonunu takip ediyoruz. Ereğli'de yine bugün pozitif kapattı. E, zirve kapanışı yaptı. Tofaş'ta dolar bazlı düşen grafiğimizi paylaşmıştık. E, o da bugün güzel kapanış aldı. Teknik olarak görünümü güzel. Bankalarda on beş bin altı yüz seksen sekiz seviyesinden kapanış yaptık. on beş bin sekiz yüz yetmiş yedi puan. Burası e, bankalarda dirençtir. Yine kapanış zirvesine yakın bir e, kapanış geldi. Endekste bir önceki zirvenin üzerine çıkıp çıkmayacağımızı biraz da bankalar karar verecek. Bankalardaki hareket e, orada bize sinyal olacaktır. Bankalar buraya öncülük eder. Bir önceki zirvesinin üzerinde kapanışlar yapmaya başlarlarsa endekste önceki zirvesinin üzerinde kapanışlar yapmaya başlayacaktır. Yine Sabancı Holding'de yüz iki yirmi kapanışı geldi. Burada zirve yüz on seviyesi görülmüştü. Ee, Koç Holding'de Yapı Kredi satışının iptal olması, yani iptal olması demeyelim, öyle bir şey belki hiç olmayacaktı da. E, o haber akışıyla beraber e, gelen satıştan sonra e, toparlanma çabasında iki yüz otuz beş kapanış yaptı. E, holdinglerde görünüm yine güzel. E, eski zirvesine biraz daha yol var. yüzde altılık bir yol var holding endeksinin. Yine oradaki gelişmeleri de takip edeceğiz. Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları üç yüz on bir seviyesinden kapanış yaptı. E, bu kapanış pozitif. Haftalıkta da pozitif tarafta. E, üç yüz üç elli seviyesi e, burada destek direnç bölgesiydi. Buranın üzerinde olması pozitif. Bundan sonra takip edilecek seviye üç yüz on üç elli seviyesi olacak. Yine buranın üzerinde ise on dolar seviyesi takip edilecek. on dolar seviyesi oldukça önemli Türk Hava Yolları için. on dolar ve on dolar yirmi beş sent. E, bu seviyeler yakından takip edilecek. Ondan sonra yeni dolar bazlı zirveler, e, on dolar yirmi beş sentin üzerinde kapanışlarda yeni dolar bazlı zirveler getirecektir. Yine gün içinde Kardemir'i paylaşmıştık. Teknik olarak doksan sekiz sent e, seviyesi üzerinde bir dolar otuz iki sente gidebileceğinden bahsetmiştik daha önce. Yine doksan sekiz sent üzerinde kapanış geldi. Hani kapanışa doğru biraz e, satış yese de gün içi, gün içi zirveden kapatamamış olsa da doksan sekiz sent seviyesi orada destek olarak takip edilebilir. Altında yine karar yatırımcısınındır. E, üzerinde kaldığı sürece yüz otuz iki senti hedef yapacaktır. Yine gün içerisinde Doğaç'ı paylaştık. Doğaç'ta bir alçalan takoz görünümü vardı. E, iki yüz elli iki alt bandı, iki yüz yetmiş üst bandı, iki yüz altmış altı yirmi beş kapanış yaptı. E, iki yüz altmış altı yirmi beş kapanışı Doğuş Otomotiv için e, pozitif.
E, bu takip edeceğimiz seviyeler olacak. Ayrıca yine iki yüz günlük seviyesinin üzerinde alt band iki yüz elli iki seviyesinde bir tekrar deneme yapar mı? E, onu kestirmek güç. Yine buna endeksle beraber de hareket edecektir. Ancak e, alçalan takoz formasyonu iki yüz yetmiş seviyesinin üzerine kırılması durumunda yukarı yönlü güzel bir marj yakalamanızı sağlayacaktır. Yine teknik olarak TCELL hissesi burada dolar bazlı on yıllık bir düşen trendin kırıldığını paylaşmıştık. Yine zirve kapanış yaptı TCELL. Teknik olarak güçlü görünümünü koruyan hisselerden yakından takip edilebilir. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Akşam yine V I O P pastası gelirse burada önemli bir şey görürsek paylaşırız. İki gündür paylaşmıyorum. İki gündür önemli bir şey görmüyorum çünkü. E, trade de geçmiş oluyor kurumlarda. Yine hisselerle ilgili e, değişiklik olursa e, bunu da paylaşırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.